Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Cat Cafe adlı bir oyun oynayacağız. Oyunun adı Cat Cafe ama çalışan hiç cat değil. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kişi benim. Şimdi haydi bakalım, açıkmış kafemiz. Hadi çıkın çıkın gelin. Kimse gelmiyor. Burada neler var bakayım. Buramda hiçbir şey yok. Heh. Oo, uykucu bir şey. Uykucu bir e, kurbağa. Tamam, kurbağama bir kahve yapacağım hemen. Buyurun kurbağa hanım mı bey mi? Oo, aşk olarak gitti bana. Burada oturuyorsun, içiyorsun kahveni. Tamam, okey. Yalnız alıp gitsen daha iyi olurdu ama sen bilirsin. Şimdi sen bundan mı istiyorsun canım? Bunu nasıl hazırlıyoruz? Buna bir hazırlandığıma bakabilir miyim? Ben daha yeniyim biliyor musun? Cheese from latte mi? Latte istiyor. Tamam, onu alıyorum. Dolaptan süt, espresso, ondan sonra şey. Ee, bunu aldım kahveme. Ondan sonra espresso koyacağım önce. Tamam. Ondan sonra dolaptan süt alacağım. Sonra bunları ne yapacağım? Köpürttüreceğim. Evet, işte bu. Buyurun buyurun buyurun. Sen bunu mu istiyordun ki? İsteyen gitti abi. Bu ne istiyor şimdi bu? Kulatte mi bu? Abi kukulatte istiyorsan yok kukulatte. Şimdi sana o zaman şundan alalım önce. Biraz bekle. Sinirli olma biraz, tamam mı? Sonra buz. Buz alacağız. Ardından tencereye koysam, tencereyle hiçbir alakam yok. Buradan e, kahve alacağım. Koyacağım içine. Sonra buradan tekrar e, süt alacağım. Bekle. Bir biraz beklersen sevinirim. E, şöyle sütümü aldım. Sonra bunu buradan e, kaynatacağım. Aynen oldu. E, cookie muki yok bu kadar. E, bu sinirli olma. Ya bunlar cookie latte istiyor benden. Cookie latte nasıl bir şey? Ice cream latte'ymiş. Ice cream latte nasıl yapılıyor? Abi bunları bana söylesenize. Herhalde içine şey koyuyoruzdur ya. Şimdi krema falan koyuyoruzdur belki. Olabilir mi? Tekrar buzumu aldım. Ee, biraz süt koyacağım. Biraz bekleyin. Ne olur gitti. Vallahi gitti. Abi yalvarırım gitme ya. Bir de krem latte. Bu sadece bundan istiyor. Çok karıştı şu an. Bütün şeyler karıştı. İnanamıyorum. Şunu versem. Niye sinirlendin ya? Şunları hemen vereyim. Ha işte espresso isteyin sadece. <laughs> Ay yetiştiremiyorum çünkü. <laughs> Çünkü yetiştiremiyorum gerçekten. Diğerlerini yapamıyorum hiçbir şekilde. Menü çok kötü bugün. Bundan istiyorsun. Nasıl yapacağım bilmiyorum ki kardeşim. Kardeşim gerçekten bilmiyorum bak. Vallahi bilmiyorum ya. Şimdi mesela bu bundan istedi ya. Bundan koysam. E benim bardak gitti. Ben çöpe mi attım bu bardağı? Allah aşkına bekle biraz. Yalvarırım bekle. Olmadı olmadı. Şundan ye. Bilmiyorum bunlar nasıl yapılıyor dostum. Gerçekten nasıl yapılıyormuş bilmiyorum ki ya. Making ice latte. Ha, ardından ice latte yap diyor. Ardından üstüne başka şeyler koy diyor ya. Tamam dur. Önce bir ice latte yapayım. Bir dakika beklerseniz eğer. Arkadaşlar. Bekleyin, bir ice latte yapacağım şimdi size.
Bir saniye. Bekleyin. Tamam, sonra üzerine bunlardan koyacağım. Çikolatalı mı? Bundan istedin. Vallahi yaptım. Bir saniye şöyle. Biraz beklesen dostum. Vallahi bak şeker aldım geldim lütfen ya. Analık bu. Analık bu. Ne olur biraz dur. Yalvarırım dur ya. Kardeş. Kardeş dur ya. Aman kardeş. Bu ne ya? Bu nasıl bir tip? Uy, buna tuvalet kağıdı mı vereceğim? Ne alaka? Dur dur gidiyorum dur. Sana neden tuvalet kağıdı veriyorum ben? Ee, ne yaşandı? Evet, günün sonuna geldik arkadaşlar. beş dolar mı kazandım sadece? İnanamıyorum. Çok kötü. Aşırı kötü. İkinci güne geldik. Hoş geldiniz. Artık neyse ki çözebildim olayı. Bu açıdan çok iyiyiz. Değil mi şeker? Sen istiyor musun ice latte? Kurbağacık geldi. Kurbağacığa hemen e, hemen veriyorum. En sevdiğim şey kahve içen, espresso içen hayvanlar gerçekten. Buyurun. Hah, burada çok hızlı şekilde çalışmam lazım şu an. Sen ne istiyorsun? Sen nasıl içeceksin onu ya? Allah aşkına ya. Vallahi nasıl içeceksin dostum? Oo, bir şeyler gelmiş bana. Ekstra bir şeyler. Bak bak bak. Şimdi dur bir biraz bekle. Bir saniye bak. Alış, alışıyorum. İkinci günümdeyim. Lütfen bir dakika dur. Dur. Heh, kahve. Ardından e, süt. E, sonra tekrar kahve. Buyur. Sen de mi aynısından istiyorsun? Sen nasıl içeceksin? Boyun kadar zaten kahve ya. Gerçekten bir alemsiniz ama. Önce buz, ardından kahve, tekrar süt. Karıştır bunları. Dur gitme, niye gittin? Hemen gitti bu da. Buna da o zaman önce şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Kahve koyacağız. Ardından süt alacağım. Sütü e, burada karıştıracağım. Evet, buyur. Biraz yavaşlarsanız anca yetişebiliyorum. Tek başımayım. Hemen git. Ay buz koyduk. Çöp oldu. Çöp çöp çöp. At bunu dur. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye ya. Bir dakika bekle be. Geliyorum, bir dakika bekleyin. Bekleyin dostlar. Ee, bekle, bekle, dur. Hemen geliyorum. Hemen geldim. Vallahi geldim, bekle. Kaçma, kaçma, kaçma. Ha. Sen ne istiyorsun? Ice latte istiyor bu. Ice latte isteyenlerden var ya, nefret ediyorum gerçekten ya. Anlatamam şu an. Buz, ee, kahve, buz, süt. Ee, dur gitmeyin. Geldi geldi geldi. Heh. Tipinize bakamıyorum ki. Of, bu ne istiyor ya? Bu çok sıkıntılı bir şey istiyor ya. Buz. Ondan sonra kahve koyuyorum. Bekle, bekle. Bekle, sakın gitme hiçbir yere. Sakın gitme. Tamam. Ardından ona şöyle bir şey koyacağım. Bu ne? Şimdi bu mu acaba? Kötü. Bunu, bunu ye. Elimizde bu var. Tamam bak, Arı'nın yaptığını yapabilirim. Gerildim yine, görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi sıkıntı yaşıyorum çünkü şu an. Bunlar sürekli başıma eşkiyor, ekşiyor. Ha bak, bundan isteyeyim mesela. Bak ya niye gittin, yaptım ya ya. Ay sizin başlayacağım ya vallahi. Ay, at şunu çöpe at.
Ay ya of, ay yanlış yaptık. Vallahi yanlış yaptık. Yine bu bardağı da çöpe at. Bir saniye bek. Vallahi karıştırdınız. Bütün aklımı karıştırdınız. İnanamıyorum size ya. Sizin yüzünüzden az para kazanacağım. Al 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 bağıranlar. Aç saatte bekle biraz. İki saniye beklemeden hemen gidiyorsunuz ama olur mu böyle bir şey ya? İnanamıyorum size ya. Tek çalışıyorum arkadaşlar. Biz biraz bekleyin. Bu yine bundan istiyor. Bunu nereden bulacağım bilmiyorum ya. Gerçekten bunu yapmayı bilmiyorum dostlarım. Şundan. Sonra buradan acaba tekrar bunu... Bu ne? İğrenç oldu. Hepsi gitti. Ben kedim ve şu <laughs> sihirli tavşancıkla günümüzü sonlandırdık herhalde. Bu ne? Ay bu çok korkunç bir şey. Şu ışıkları nereden açıyorum? Bu ne? Ne istiyor bu şimdi? Ben anlamadım bunu. Benden bunu istiyor. Bunu ne diyor? Shh, I need please black cafe. Tamam sana black cafe vereyim, dur. Dur canım, hemen istediğin şey black cafe olsun. Yani black cafe bu değil mi? Benim bildiğim black cafe budur. Al. Umarım budur. Değil mi? Bu değilmiş. Şu mu? Extra black mi? Bunu mu istiyorsun? Biraz daha mı üzerine katayım? Gerildim yine. Vallahi gerildim. Aa evet, harbiden onu istiyormuş. Tamam bekle bekle arıcık. Ya arı bir dur ama yani. Kaç dakika oldu daha, dur. Bu da yine black kahve istiyor. Ya abi inanamıyorum ya, ben karşınızda arı mıyım gerçekten? Şaka mısınız ya siz? Ne yapayım, yetişemiyorum be. Allah Allah, al yürü. Ay yazık, bu ağlıyor. <laughs> Niye ağlıyor bu? Bak iki saniye bekle. Sana hayatın en güzel kahvesini içirecektim, suratını güldürecektim derken olmadı arkadaşlar. Hasılat e, yine kötü biliyorsunuz ama ilk günden daha iyiyiz değil mi? Kesinlikle. Bakalım mesela nelerimiz gelmiş. Ekstra neler var? Ekstra hiçbir şey yok. Bu ne? Kirpi. Kirpi karamelli bir şey istiyor. Hemen verelim kirpi. Aa, artık tabağımız da var. Vay vay vay. Çok iyi. Zaten zor yetişiyordum. İnanamıyorum gerçekten. Bir de servis yapacağız ha insanlara karamel. Al bakalım canım. Bu ne şimdi? Ben bunu nereden bulayım kız? Tabak. Buzdolabında vardır herhalde. Ekmek. Bir dur ya. Hemen gidiyorsunuz. Hemen gidiyorsunuz. Gitmeyin. Bekle sana e, güzel bir cappuccino yapacağım. Bekle, bekle, bekle. Seni gidi. Sütü aldım. Şuradan bir saniye bekle. Vallahi, vallahi geriliyorum bak. Geriliyorum. Geriliyorum. Al.
Tamam, en güzeli ya. En güzel ya. Uykucu kurbağalar. Bayılırım ya uykucu kurbağalara. Al bakalım git. Sen de mi aynı şekilde? Aferin canım. Hep böyle gelin, tamam mı? Hep sade espresso gidin. Americano gidin. İçin gidin. için gidin ya. Bunu nasıl yapacağız vallahi şu an bilmiyorum bak. Bak yine sıkıntılara girdik. La bak hemen sinirleniyorlar gidiyorlar ya. Gelin hadi gelin. Bak yine şu arılardan nefret ediyorum ya. Oo, bu bubble'lı mabble'lı bir şey istiyor. Bir menüye baksam. Eğer gitmezsem menüye bakacağım bak. Yoksa hiçbir şekilde bulamayız, tamam mı? Bir menüye bakacağım. Bubble'lı şey istedi. Bubble nasıl yapılıyormuş? Bekle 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 bekle. Gitme sakın. Bobo bu herhalde. Hayır yanlış. Vallahi yanlış yaptık. Çöpe gitti. Bu sinirlenip gidecek birazdan arkadaşlar. Allah seni kahretmesin. Bu ne istiyor böyle? Şundan alalım. Dolaptan yumurta, ekmek üstü. Ekmeği çöpe attık. Ne olur bekle, yalvarırım, yalvarırım bekle. Ekmeği önce kızartacağım herhalde. Öyle mi? Öyle mi? Ekmeği kızartıyorum. Yok kızartamıyorum. Ekmeğimi aldım. Şimdi ekmeği kızarttım. Evet. Tamam bekle bekle. Ekmek pişiyor. Pişiyor. Evi yaktık. Ekmeği yaktık ekmeği. <laughs> Ee, üzerinde bal. Ay, üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Üzgünüm, yine olmadı arkadaşlar. Ne olur bekleyin, yalvarırım bekleyin. Aa, elim ayağıma dolandı artık. <laughs> Elim ayağıma dolandı. Ya ama buranın çöp atmama kısmı çok kötü. Bir dakika, sen ne istiyorsun? Ne bu? Kahve. Buz mu? Ama hemen gidiyorsunuz. Vallahi bak sinirlerim bozuluyor. Bu nasıl bir şey istedin sen kız? Nasıl yapayım ben bunu? Zaten zor yapıyorum her şeyi. Ekmek yapacağız herhalde önce. Biraz beklersen eğer sevinirim. Şöyle şimdi ekmek, ekmeği ısıttım. Ama yanlış olacak yine. Demek ki ekmeği ısıtmamam gerekiyordu arkadaşlar. Tamam dur, tekrar tekrar. Var ya. <laughs> Ekmeğe, ay ya niye gidiyorsun hemen ya? Tuvalet kağıdı. Ay bunlar hemen bir tuvalet kağıdı. Bak tuvalet kağıdı verebilirim. Hepinize. Evi yaktık zaten. Bu nasıl bir şey oldu? Vallahi hiçbir şekilde kafe işletemiyorum ben. Al al. Al seni gidi. Bir de bunlara ben tuvalet kağıdı veriyorum ya. Of yine bu geldi. Siyah kahve istiyor. Ee, çok fazla kahve istiyor. Bu arada ocağı iyi yaktık ha. Vallahi iyi yaktık ocağı. Biraz daha şundan, biraz daha kahve. Çok gerginim görüyorsunuz. Ne istiyor bu? Hayalet bir şiş istiyor. Ee, al bakayım, Allah Allah ne garip. Bu arada tuvaletini yapmayıp buraya mı oturdu? Buraya mı yapacak tuvaletini? İnanamıyorum şu an. Günün sonuna geldik yine. Abi işletemiyorum kafe mafe ya.
Ya full, full bataktayız yani bakın. Dördüncü günde daha da fazla bir şeyler eklendi herhalde. Bakayım buzdolabında neler var. İyi, pek bir şey yok burada. İyi bir şey yok. Sen bundan istiyorsun. Bir saniye bekle canım. Hemen veriyorum sana ondan. Biraz eğer e, sabırsızlaşmazsanız arkadaşlar hepinize istediğiniz şeyi vereceğim. Ama siz gerçekten e, çok sıkıntı yaratıyorsunuz şu an. Bu arada benim niye sürekli dolabım, sütüm hep yanımda olsun bari ya. Ha, biraz bekleyin dostlar. Bekleyin dostlar. Yani yapıp yapıp getiriyorum işte. Ben de Allah'ın kuluyum Allah aşkına. Benim de iki elim var. Hemen gidiyorsunuz sinirlenip. Yapmayın. Hı. Al. Bu da yine garip garip şeyler istiyorlar. Bekle, önce buz. Bak işin, işin içine başka şeyler karışınca ben beceremiyorum işte, görüyorsun. Bunun içine de şundan. Heh. Sana da bundan vereceğiz. Bekle hemen. Bekle hemen buzumu koydum. Kahvemi aldım. Sütümü aldım. Sütümü karıştırdım buradan. Şunu yaptım. Al bakalım. Ha? Ha, yavaş gelin işte böyle böyle ya. Ha bak mutlu oldum artık ya. Vallahi mutlu oldum. E, o gitti. Senin var ya. Sakın gitme, yalvarırım gitme. Tamam dostum. Getirdim. Ah. Görüyorsunuz ben kahve konusunda daha iyiyim arkadaşlar. Yiyecek mi yiyecek istemeyin benden mümkünse. Durun, yoruldum zaten. Lan niye gidiyorsun hemen? Allah Allah. İki saniye içinde niye gidiyorsun? İki elim var diyorum. İki elim, iki ayağım. Size hayat her zaman istediğiniz gibi olmaz arkadaşlar. Azıcık beklemeyi öğrenin. Sabırsız insanlar ya sizi. Sabırsız hayvanlar, insan da değil bunlar. Nefret ettim be sizden. Ya bana hayvanlardan nefret ettirdiler ya bunlar. Bunu nasıl yapacağım? Şundan mı? Ha. Al. Bir menüye bakalım mı neler var. Daha kapanmadı mı bu dükkan? Ice latte, latte, cookie, boba latte. Ee, evet, egg, egg toast. Bitmedi mi lanet olasuca gün? on bir oldu saat. Hadi kapatın dükkanı. Ya yine geldiler ya. Bu ışıklar nereden yanıyor bu arada? Ben niye karanlıkta şey yapıyorum ya? Abi korkunç. Gerçekten korkunç yani. Karanlıkta şey mi yapılır? Al. Beğeniyor gidiyor zaten bu. Ne istiyorsun? Bu şişeyi alıp ne yapacaksın acaba? Sen bu şişeleri alıp alıp ne yapıyorsun? Çok merak ediyorum ha. <laughs> Harbiden ne yapıyorsun? Aşırı merak ediyorum. Arkadaşlar kapattık hadi. Gece oldu. Hala ben bu dükkandayım ya. Ona bir tuvalet kağıdı Allah'ım. Parayı isteyene verecek miyim acaba? Burada bir de para destesi var çünkü. Umarım kimse istemez paramı. Zaten iki kuruş bir şey kazanıyorum ya. Oo bak bugün iyi para kazanmışız. on dört dolar. Bence gayet iyi. Sonuçta en güzel günüm bu, e, dördüncü gün oldu herhalde ya valla. Sen cappuccino istiyorsun. Hemen sana bir cappuccino.
Sütümü aldım. Karıştırdım. Al bakalım. Ice latte istiyorsun. Çocuk adam. Ha bu bubble istiyor. Dur. Önce buz. Bak iki saniye beklersen bunu çözerim. Tamam mı? Bir de kahve koyacağız. Bir de süt demek ki. Bu ne kadar garip bir şeymiş. Al. Oh be, sonunda yaptım şunu. Vallahi yaptım. Şimdi bunu al diyor. Tamam mı? Ekmeği aldım. Tencerenin içine koyun. Burada yine yanacak bu. Vallahi yanacak gibi. Harbiden. Bunu alıp direkt koymamam lazımmış. Ekmeğin üstüne e, tereyağı mı bu ya? Tereyağı, bal. Bu Allah sizi kahretmesin. Buna da bubble yapacağız yine yandı arkadaşlar. Aa, imdat! İmdat, imdat, imdat. İmdat, biraz beklersen yapacağım canım. Biraz bekle. Dur bir, bir biraz bekle kurbağa, e, Kaz Bey. <laughs> Kazanım. Bir dakika. Bunu aldım. Bubble'ları koydum. Tamam mı? Ee, bir saniye canım. Bir saniye. Bir saniye. Vallahi gerildim bir saniye. Vallahi beklemeyeceksin diye çok korkuyorum şu an. Şu an aşırı korkuyorum ama geriliyorum gerçekten. Sütümü aldım. Bekle bekle. Hemen bekle. Bak bubble'ını yaptım, çok güzel. Heh, al. Oh, teşekkür ederim beklediğin için. Sen çok iyisin gerçekten. Sen hemen bir ice latte istiyorsun. Dur, kahvemi aldım. Arkadaşlar kahveci olmak çok kötüymüş. Lan niye gittin hemen ya? Hemen niye gittin ya? Döveceğim seni artık be. Şunu beceremiyorum ben gerçekten. Harbiden bunu beceremiyorum. Ekmeğimi alıyorum. Ekmeğimi ver. Ekmeğimi çöpe attım arkadaşlar yanlışlıkla. Biraz beklersen yapacağım dostum. Harbiden ekmeği aldım. Sonra şuraya girdim. Tereyağı bal mı? Bundan ye ya. Bundan ye, ne olacak ki ama? Ama ne olacak yani? Hiçbir şekilde yapamıyorum şu ekmek şeyini ya. Belki bunu yaparım. Şimdi önce ekmek. Ee, hayır önce yumurta. Bu Allah sizi kahretmesin. Gerçekten yazıklar olsun size ya. Yine gitti benim her şeyim gitti. Vallahi bütün paracıklarım gitti ama ya. Bu ne be? Bird Rock mı? O ne demekmiş Bird Rock? Bird Rocks ben bilmiyorum dostum. Translate'i de mi? Tate'i de yok. Acaba benden şey mi, para mı istiyor? Para mı istedin acaba? Bu ne ya böyle? Iy, çok korkunç bir şey bu. Ne istiyorsun sen? Bence her şeyi yersin. Al. Ye ye. Niye yemiyorsun? <laughs> Yine gününü bitirdik ama kötü bir şekilde bitirdik. on dolar kazandık. Gerçekten dediğim gibi en iyi günümüz dördüncü gündü. Orada gayet iyi paralar kazanmıştık. İşler biraz e, çığırından çıktı arkadaşlar. Kaykayla bir gerçekten <laughs> tırtılın gelmesi çok iyi. Şöyle alalım. Buzumu koydum. Bekle canım, tamam mı? Bak beklersen. Beni elimi ayağımı birbirine karıştırmazsanız her şeyi veririm. Ama siz karıştırıyorsunuz. Ve ben de e, çok geriliyorum, tamam mı? O yüzden size vereceğim şeyi de veremiyorum.
Anlatabiliyor muyum? Ben e, sabırsız bir insanım. Yani yapamıyorum. Bekleyin, ben zaten size her şeyin en güzelini bak. Bak ne güzel bekledin. Hamam böceği benden bir <laughs> e, cappuccino mu istiyor? Evet. Gitti, bekleyemedi. Çünkü hamam böceği, sen zaten nerenle içeceksin onu? Keşke dökmeyeydik ya. Bu da aynı şekilde istedi çünkü. Ay özür dilerim. Hamam böceği kafamı karıştırdı ya. Cık, bekle. Bekle dostum. Sütümü aldım. Ay vallahi çok gerildim. Unuttum, her şeyi unuttum ya. Bak benden, sen benden şey istiyorsun ya. Ya bir beklesene ya. Başlayacağım size artık. Gerçekten bak gına geldi ha. Harbiden yordunuz ama ya. Vallahi yordunuz. Şu hale bak. Sadece içecek yapabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başaramıyorum. Daha doğrusu bunlar bence beni beklemedikleri için başaramıyorum. Al işte mesela yani. Bak yani yaptım. Yaptım yaptım. Tamam mı? Ama beğendiremiyorum dostum. Beğendiremiyorum yani ben bunlara kendimi. Olmuyor. Hemen gidiyorsunuz. Kalbimi o kadar çok kırıyorsunuz ki. Kapatacağım bu dükkanı ya. Gerçekten çok kırdınız kalbimi. Al işte, al işte, al işte. Para istiyor. Oha. Hii, buna bunu mu verecekmişim ben? Vermezsem ne olur? Vermeyeceğim. Ne oldu? Kalbi kırılıp gitti. Niye ben sana para vereyim be? Allah Allah. Soyguncuya bak. Benden para istiyor. Al sana para. Ha yani. Buna mesela farklı bir şey versem. Aa yok yok, her türlü ona, onu verecekmişiz. Bekle o zaman. Dur neyse. Hala bekliyor. Bir dakika dostlar. Vallahi elim ayağıma dolandırdınız be. Vallahi dolandırdınız yani. Al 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 al, verdiydim ya. Niye gittin ya? Neyse git hadi. Allah. Kapatıldı mı dükkanım? Aa! Kedi sonunda uyanmış. İnanamıyorum. Dükkanım kapatıldı arkadaşlar. Full zarar, full zarar. Ya yazık ya. Vallahi kapatıldı ya. Ben istifa etmeden dükkanın kapatılması hiç iyi olmadı. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Cat Cafe adlı bir oyun oynadık ve hiç iyi değildi. Dükkanım battı. <laughs> Hayatınızda görüp göremeyeceğiniz en kötü barista bendim herhalde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.